Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Beni soracak olursanız çok iyiyim. Size buradan çiçeklerimi, sukulentlerimi, durumlarımız ne onu göstereyim. Yani nasıl desem arkadaşlar, sıcaktan dolayı bazı çiçeklerimde sorunlar yaşamışım. Bu camı açayım, buradakileri göstereyim. Devam edelim. Oh ne güzel esti ya. Ay camı açınca da bu taraf güzel esmeye başladı. Bakın. Sıcak arkadaşlar. Yaprağı biraz, yaprak güzeli. Su isteği akşam verdim ama kendine zor. Bakın arkadaşlar, burayı çok sevdi bu. Özel tür sardunya gül olan arkadaşlar. Ebruli. Bakın. Bu telgrafıma bakar mısınız? Çok güzel, çok güzel büyüdü ya. Maşallahı var. Renkler muhteşem. Bakın. Aşağı doğru güzel büyüdü. Çiçekleri çok güzel. Bakın biraz yukarıdan çekeyim. Çok güzelsin sen. Bir sürü bol tomurcuk var arkadaşlar. Bakın. Şekerparem bu. Çıtır çıtır. Çok güzel açmış. Biraz şeylerini kaybetmiş ama iyi miyiz bilemedim. Bakın arkadaşlar, akşam suyunu döktüğüm halde toprak taş gibi. Nasılsa bakın hemen bunun toprağı kuruyor. Suyu bol verdim yani, yine de aynı. Kaktüslerin mesela susuzluktan bazılarında kuruma yaşamışım. Bakın. Bu kurudu. Bunu budamasını yaptım. Neydi? Bodrum papatyasının tekrardan filizlendi. Bakın. Bu güzelime. Kaktüsüm iyi çok şükür maşallah. Böyle. Ama buradaki graptolarım aynı susuz kalmış gibi küçük kalmışlar. Neden arkadaşlar? Çünkü sıcakta çok büyümediler. Bakın şuradaki Yuhanis sukulentim. Bu çok sevdi yerini maşallah. Suyunu da bol bol veriyorum arkadaşlar. Bu milliğim yeni yeni kendine geldi. Yerleştirdim. Sorunlar yaşadı. Burada leş kaktüsüm ve mavi olan çok güzel.
Böyle şu güzelime bakar mısınız? Çok tatlı maşallah. Bakın arkadaşlar, içeri aldım bu güzeli size göstermek için. Bakın nasıl güzel. Burayı çok sevdi. Bu sabah güneşinde, güneyde arkadaşlar. Yani güney tarafı telgraflar çok seviyor. Bakın suyunu da ihmal etmezseniz sonuç bu. Zaten ben bunlara baharda bir de sonbaharda bakımlarını yapıyorum. Vitamin olarak arkadaşlar. Sonucumuz böyle. Leş kaktüsümü de aynen aynı şekilde. Bakar mısınız? Bu sene kendinden gerçekten vazgeçti. Coştu coştu. Yani öyle nasıl desem size. Bakın bu küçücük olan da çok tatlı bir kaktüs türü. Nasıl desem? Yani bakın bebekleri, annesi bu, bebekleri bunlar arkadaşlar. Bakın nasıl güzel. Yani kendinden vazgeçti derken bir sürü bebek yaptı. Bu güzeli de göstereyim. Arkadaşlar ay ben sizi yerim, bunlara bakar mısınız? Çıtır çıtır. Bakın buz çiçeğinizi de koyun bu konuma. Sabah güneşine, öğlen saat 1'e kadar. Mesela saat bugün 2 yok 1.30, 2'ye kadar alıyor burası. 2'ye kadar güneş alıyor. Bakın sonucumuza. Yani konumunu seçerseniz gerçekten güzel oluyor. Mesela kuzey sabah güneşinde de olan sürekli yapraklanıyor. Çiçek böyle bol açmıyor arkadaşlar. Bu da burada kuruyor. Komşununki kurumuştu bu konumda. Ama ben susuz bırakmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden cıvıl cıvıl. Bakın. Neşesi yerinde, cıvıllığı yerinde maşallah. Çiçeklerin dilinden anlarsanız arkadaşlar gerisi geliyor. Sevmek lazım. Bazıları sevmiyor tabii ki. Çiçek alayım süs niyetine diyerek düşünüyor. Ona sevgi verirseniz o da size gerçekten bir takipçim demişti size sevgisini gösteriyor diye. Hani siz nasıl severseniz ona göre de size veriyor sevgisini. Bakın sonucumuz maşallah. Evet o da doğru yani gerçekten doğru bir tabir. Yani bilmiyorum, benim bu aralar canım sıkkın da olsa bunlara bakıyorum. Yani bakımın olsun. İki kontrol etmeyle mutlu oluyorum. Yani mutluluğumu birazcık olsun kendine getiriyorlar.
Böyle arkadaşlar. Şimdilik öbür sukulentlerimde de durumlar ne onu göstereyim. Bakın arkadaşlar bunun haline. Bu saksıyı da kalanşolarımı fideledim. Çünkü kaybetmek üzereydim. Bir tane kalanşom vardı ya, gül olan bu anaç. Size gösterdikten sonra tabii ki evde bulunamadım. Bir sorunlardan dolayı ev taşıyorum. Yani ev taşınacağım evi halletmeye çalışırken susuz kalmış ya da çok güneşe maruz kalmış arkadaşlar. Kökten biraz çürüme yapmış. Çürüme yapmış. Ben hemen budamalarını yaptım. Üstte kalanları bebek olarak fideledim arkadaşlar. İnşallah gelirken de çok sevdiğim bir kalanşo türüydü. Kışın da saklamıştım. Arkadaşlar şimdi kapatabiliriz camımızı. Buradaki yatak odasındaki camdakileri göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bunlar lila cinalar ve şunun ismini bilmediğim için bakmayı da unuttum. Araştırmayı arkadaşlar. Buna da çok su koymuş gitmişim. Birazcık altlardaki yapraklarda sorun yaşamışız. Şunun kellesini aldım. Çok güzel olmuştu. Tabii ki suyu da bol verdiğiniz zaman sorun yaşıyor. Sukulentlerde arkadaşlar bir de size bu sıcaklarda akşam serinlerde vitamin istiyor. İsteyen verebilir. Ben ama çok ağır olmasın diye solucan gübresi ıslıyorum suya arkadaşlar. Öyle veriyorum. Onu haftada bir kere ya da 2 haftada bir kere yapın. Toprak vitaminsiz kalıyor. Bunlar vitamin istiyor sıcaklarda olsun. İsteyen verebilir ama ben sadece onu verdim. Şimdilik başka vitamin kullanmadım. Böyle bakın bu güzel de kendine geldi. Bu çok hastalanmıştı. O ilaçtan sonra kendine geldi. Tekrardan yaprak atmaya başladı. O saksıya büyük gelmişti. Biraz yapraklarını temizledim. Bakın buraya da fideleme saksısı yaptım. Bunları da yerleri değişecek hep arkadaşlar. Millilerim. Bakın bunların saksısını hemen değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü alışsın yerlerine, yani konumlarına. Ondan sonra değiştirmeyi yapacağım. Bakın şu güzellerime. Gideceğim evde de kuzey olduğu için bu konuma alıştırdım. Böyle arkadaşlar. Şuradaki güzellerime bakar mısınız? Bu tatlıları da suladıydım. Bugün sulamadım. Dün sulamadım. Bugün sulamadım arkadaşlar. Akşam bakarım. Ona göre suyunu veririm.
Bakın arkadaşlar, bakın şu güzelime çevirdim size göstermek için. Bakın sadece bu güzele ben yumurta suyu verdim. Yani yumurta suyu verdiklerim ayrı, solucan gübresi verdiklerim de ayrı. Çünkü hani yumurta suyunu kullandığım zaman solucan gübresi kullanmıyorum o saksıya. Böyle arkadaşlar. Solucan gübresinde 2 hafta ya da 3 hafta arayla yaptım. Çok da kullanmıyorum. Kendiliğinden büyüsün. Sularını düzenli veriyorum. Yağmur yağarsa yağmur suyunu alsınlar. Yeterli. Çünkü formunda büyüsünler. Bakın arkadaşlar. Bu baldimin haline bakar mısınız? Maşallahı var. Öbür baldi de acaba çok esinti aldığı için mi büyük oldu? Bu biraz kapalı cam içinde üstten alıyor esintisini. Bilmiyorum, konuma göre de oluyor arkadaşlar. Bakın bu çok renklenmiş mesela. O yeşil. Bakın. Bir de arkadaşlar bakar mısınız? Buz çiçeğim sarı olan her yere coştu. Her yere de fideledim. Gerçekten isteyene de veriyorum arkadaşlar. Mesela diyelim ki sukulent, fazla sukulentlerim var. Mesela Instagram'dan isterlerse yanlarına buz çiçeği birer dal sarı koyacağım arkadaşlar. Bakın bu güzelliğe bakar mısınız? Çok tatlı oldu ya. Çok tatlı oldu. Bakın şu renge bakar mısınız? Mesela batı güneşinde başka form, burada başka. Bakın. Mesela bakın batıda başka renkte bu. Gostiler arkadaşlar. Burada başka bir renk oldu. Batıda daha güzel bir renk. Yani her yere bebeklerini dikmişim. Bakın yine bu bebekler oluştu. Benim yaptığım o çözümle. Bakın sonucumuza. Yani yapın, deneyin ama spreyleyin sürekli orayı, nemlendirirseniz bebek oluşumu olur arkadaşlar. Burayı çektik arkadaşlar. Size gösterdim. Yaptıklarımı anlattım. Mutfak camına geçeceğim. Taşınınca da konumlarını size çeker gösteririm.
Bakar mısınız arkadaşlar, mutfak camına geldim. Size biraz göstereyim bu güzellerimi. Bu güzellerimi de yumurta suyu kullandım arkadaşlar. Bakın yumurtayı biliyorsunuz mikroplu olarak yapmıyorum ben. Yıkıyorum, öyle haşlıyorum. Tabii ki dolaba koyarken de sildiğim için biraz da güzel ılık suyla yıkıyorum. Sonra da haşlamaya koyuyorum. Yani öyle koymayın. Gelişi güzel. Temiz koyun ki hani asitik oranı kirli olduğu için çiçeklere de zarar vermesin arkadaşlar. Bakın güzellerime, ben bunu biraz öne çevireyim, size göstereyim. Bakın şunun bebeklenmesine. Aslında bunları da saksı değiştirmek istiyorum da havalar çok sıcak. Hani riske de atmak istemiyorum. Çünkü büyümeleri bayağı şey oluyor. Ya büyüdükçe sorun yaşıyorlar. Sıklaşıyor çünkü. Birbirlerini itekleyince de aslında güzel görünüyor. Görünümleri güzel ama sanki ben sıkışmış gibi görünüyorum, hissettim. Bakın. Bir de arkadaşlar bunu göstermek istedim. Çay suyunun içine yumurta suyunu katıyorum. Bunlara öyle vermiştim. Bu saksıma. Bakın akşam da verdim, onu yaptım. Çünkü çay suyunu ve yumurta suyunu ayırıyorum. Birbirine katıyorum. Bakın öyle verdim bu sukulentlerimi. Yani 2 günde bir yapıyorum. Bu saksıya yaptım. Mesela para çiçeklerimi yaptım. Krasulalara. Yani bazı saksılarıma böyle uygulama yapıyorum. Bir de solucan gübresi yapıyorum. Kuş gübresi de yapabilirsiniz. Ama çok vermeyin. Yakmasın. Ben suya katıyorum. 1 litrelik suya. Yani böyle 2-3 yemek kaşığı atıyorum. Sıvısını da alabilirsiniz. Tabii ki ben de sıvısı olmadığı için onu ıslayıp bir gece öyle bekletiyorum. Suyunu veriyorum. Sonuç böyle arkadaşlar. Göstermek istedim. Bakın yakutlarım maşallah, subhanallah. Bakın. Bakın bunları da göstereyim size. Ay bu kiviye bakar mısınız? Altlardan biraz yaprak kurutması normal arkadaşlar. Bebeklerini büyütüyor. Biraz sanki karanlık oldu. Bakın burada da sarı buz çiçeğim.
Çok güzel görünüyor. Her yere diktim. Coştu. Bakın yaprak güzeli rengine. Bu batı tarafın çiçekleri. Buradakiler. Batı tarafta esintide güneşini, akşam güneşi alıyor arkadaşlar. Bir tane takipçim demişti ki ismini unuttum şimdi arkadaşlar. Sıcaktan etkilenmiyor mu dedi. Çünkü konumlarını ayırdım. Sıcaktan etkilenmesi mümkün değil. Her yazın batı tarafın esintisine koyuyorum. Ağaçlarda olduğu için çok sorun yaşamıyorum. Mesela bakın burada ağaçlar o esintiyi buraya doğru yapabiliyorlar arkadaşlar. Ağaç olsun yeter ki esintimiz oluyor. Yani batı tarafında olursa sorun yaşamıyorsun. Toprakları da güzel kuruyor. Sadece akşam güneşi alıyor. Esintisini de alıyor arkadaşlar. Suyunu da akşam serinliğinde veriyorum. Saat 9 gibi. Bakın sonucumuza. Bakın Pollux bebek işleri. Çok tatlı. Bunlar da krasula türlerim, para çiçeklerim. Birkaç türüm var içinde. Bunlar büyüdükçe, geliştikçe yerlerini ayırırım. Şimdi hepsi bir arada gelişsin istedim. Bakın saksı güzel. Doldu şimdilik maşallah. Arkadaşlar şu büyük olan komşudan aldım. Bu da renkli olanı, bu da küçük yapraklılar. Bakın bu değişik, bu değişik. Ne kadar güzeller maşallah. Çok güzeller. Çok tatlılar ya. Bakın bu saksısında böyle coştu. Bunlar çiçek galiba arkadaşlar. Bakın böyle güzellikleri, büyümüş halleri size çekip göstermek istedim. Kullandığımı anlatmak istedim videoda. Hani öğrenmek isteyen, sukulent yeni başlamış arkadaşlar var sukulentlere. Onlar için bilgi olsun istedim. Bilen arkadaşlarımız tabii ki var. Bunlar bilmeyen arkadaşlarımıza yardımcı oluyor bakımlarına. Yani ben kendi yaptığım bakımları anlatıyorum arkadaşlar. Kendim ne uyguluyorsam o. Yani baktıkça her şey öğreniliyor. Böyle arkadaşlar.
Bir çiçeğin dilinden baktıkça anlarsın. Yani bu çiçeğe bakabilir miyim değil. Baktıkça dilinden anlarsın zaten arkadaşlar. Bu saksımda böyle arkadaşlar. Bunun neşesi de birazcık gitti sanki. Toprağı hemen kuruyor. Suluyorum ama işte bir iki hafta ihmal etti. Şunlar biraz kuruma yaptı altlardan. Hiçbir şey olmaz. Bakın kendine geliyor. Onlar iyileştiriyor kendini. Bu güzeldi maşallah, iyi gidiyor. Böyle arkadaşlar. Size bakımlarımı anlatmak istedim. Sukulentlerimi hepsini birden gösteremiyorum arkadaşlar. Kısa kısa video yapıyorum. Yani bölüm bölüm anlatıyorum videomda çiçeklerimiz sardunyalar olsun. Ayrı ayrı video yapıyorum arkadaşlar. İzleyen, takipte olan arkadaşlarıma, yeni gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim buradan. Severek izlerseniz de çok sevinirim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz, takipte kalırsanız çok sevinirim. Bildirim zillerini açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.